İlk düdükle beraber mücadele başlıyor. Başarılar diliyoruz her iki ekibe. Mesut orta içeriye doğru kafa vuruşu, top dışarıda. Çok uygun bir pozisyon. Ensar Çavuşoğlu. Mesut Saray şimdi. Arka alana doğru bir pas. Gol pozisyonu. Son anda müdahale Furkan'dan. Topa hakim oldu. Yıldıray yerden pas. Emre Işık. Sağ kanat. Samet. Orta içeriye doğru kafa vuruşu, top ağlarda. Nevşehir Belediyespor golü buluyor. on birinci dakikada. Kaydetti. İzliyoruz. Samet Dağlı'nın asisti. Kale alanında o kadar boş kaldı ki iki oyuncu birden Nevşehir Belediyespor'da. Onlardan biri Malik kafa vuruşunu yaptı ve golü attı. Çok güzel pas. Yusuf Ensar ceza sahasında. Yusuf Ensar. Yusuf Ensar vuruşu ama savunmanın müdahalesi var. Hızlı atak Nevşehir Belediyespor'da. Emre Işık koşu yapan Niyazi. Yıldıray şimdi. Yıldıray ama Elazığspor yerini aldı. Savunma arkasında bir top. Gol pozisyonu. Vuruş top ağlarda. Farkı ikiye çıkartıyor Nevşehir Belediyespor yine hızlı hücumda golü buldu. Konuk ekip Samet Dağlı bu kez golü atan. Samet burada golü attı. Savunma arkasında müthiş bir pas geldi. Yıldıray Koçal'ın asisti. Samet Dağlı'nın golü. yirmi beşinci dakikada fark ikiye çıktı. Müdahale. Yiğitcan şimdi uzun bir top savunma arkasına indiren Ömer Faruk. Oyun duruyor. Karar faul. Maçın hakemi Hasan Avcı ilk düdüğü çaldı ve ikinci yarı başladı. Yine başarılar her iki ekibe. Güzel bir futbol umuyoruz. Maçta altmış yedinci dakika köşe vuruşu kullanıldı. Orta içeriye kafa vuruş top ağlarda. Top ağlarda Ömer Faruk Sezgin. Elazığspor farkı bire indiriyor Ömer Faruk'la. altmış yedinci dakika Ömer Faruk Sezgin durumu iki bire getirdi. Farkı bire indirdi. Sevinç balkonlarda yaşanıyor. Maç seyircisiz oynanıyor. İkinci golünü kaydetti. Tekrar tekrar görüntüye yansıyor. Ön direkte boy avantajıyla da Ömer Faruk iyi yükseldi.
Yüksel Kayalp ortayı yaptı. Kafa vuruşu dışarı gitti. Ceza sahası kalabalık. seksen üçüncü dakika. Yine bir duran top. Mesut ortayı yaptı. Kafa vuruşu. Top boşta kaldı ama etkili bir vuruş gelmedi. Furkan topa hakim. Yerde kaldı Yiğitcan. Taç atışı kullanıldı. Orta Mesut'tan. Tek yumruk. Kale boş. Top dışarıda. Elazığspor'da Yağızcan golü yaklaştı. iki birlik üstünlüğü var. Oynanmamış kabul edilen iki dakikalık bir süre kaldı. Bu arada top boşta. Kaleci kalesini terk etti. Fırat. Ama pozisyonu kaybediyor.
Abi nereye gidiyorsun? Lan Ahmet.
Recep. Yağız. Yağızcan ceza sahasına ortaladı. Kafa vuruşu. İndirilen top. Atak devam edecek hala. Fırat ortayı yaptı ama penaltı beklentisi, oyun devam ediyor. Ve burada gol fırsatı. İki pozisyonda da gol çıkmıyor Elazığspor'da. Bu arada yerde kalan bir oyuncu var. Yiğitcan görebildiğim kadarıyla hala kalkamadı. Beraberlik şansı için kaleci Hakan da kalesini terk etti. Orta içeriye doğru. Savunma ayak koydu Kadir'le. Oyun devam ediyor. Recep şimdi. Recep yine bir orta geldi. Furkan, kale boş. Top ağlara gidiyor. Ve durum iki iki, beraberlik golünü buluyor Elazığspor. Son anlarda tüm riskleri alan Elazığspor beraberlik golünü de buldu. Hava topu mücadelesinde faul bekledi Furkan. Oyun devam etti. Top boşta kaldı ve beraberlik golü geldi. Son anlarda beraberliği sağlıyor Elazığspor. Bilek stadında orta içeriye doğru burada Furkan boşa çıktı. Kafa vuruşu Yağız'dan. Top ağlara gitti. Durum iki iki. Son saniyelerde golü bulan Elazığspor beraberliği kurtarıyor. Yağızcan'ın golü. Durum iki ikiye geliyor. doksan artı altıncı dakikada. Burada Furkan boşa çıktı. Maçta artık son anlar dedik. Nevşehir Belediyespor şimdi yarı sahasından çıkmaya çalışıyor dediğim anda son düdük geliyor. Maçta kazanan çıkmıyor. Elazığ'da Elazığspor Nevşehir Belediyespor mücadelesi iki iki sona eriyor. iki sıfır geriden gelen Elazığspor bir puan hanesine yazdırıyor.